Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selam, bereket üzerleriniz olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Allah bundan aşağı düşürmesin. Kıymetli takipçilerim, benim telefonda bir ses sorunu oluyor. Telefonum böyle video çekerken e, bir şey yok gibi ama videoları birleştirirken telefonumuzda bir ses sorunu oluyor. E, bir bakan benim oğlan bir tamir gösterin gelelim dedi, anne dedi. İnşallah düzelir. E, bugün birazcık e, oldu gibi sanki bir arkadaşını gösterdi. İnşallah da olmuştur kıymetli takipçilerim. E, geçtim yine mutfağı işin başına. Bugün ben ne yapıyorum kıymetli takipçilerim? <laughs> Bugün hafif bir videom var. E, ben bugün kızartma yapacağım. Patates kızartması yapacağım. Aha da patateslerimi yıkadım, buraya koydum. E, süzdürdüm. Şimdi patateslerimi soyuyor. Tavamı ocağıma aldım. Hemen kızartmamı yapacağım. Altını söndüreceğim. Hemen aşağı ineceğim. Ee, eşim bahçe sulayacak. Motorumuz çalışacak. Motoru çalıştıracağız. Su motoru deriz biz. Ee, su motoru biri suyu kuy kuy veriyor. Biri de çalıştırıyor. Tabii ben o anda video çekemem. O zaman benim adam yok. Şimdi telaşlanır akşamleyin. En iyisi mi motoru çalıştırdıktan sonra çeken biz videoya eşimle beraber. Önden dedim bir kızartmamı yapıvereyim. Aşağıda, aşağıya indiğim zaman yukarı çıkması zor oluyor birazcık. E, Nurten'in de bugün işi çoğu akşama kadar işi bitiremedi çocuk. İki boy çamaşır attık, çamaşırları topladık, onları dür, yerleştir. Ondan sonra akşamacık iş kayıp bitmiyor. Ha böyle. Koşturmacı. Hele bizim yaz oldu mu nefes almamız zor oluyor. Neden gari sağlık sıhhat versin Rabbim de. İşte arkadaşlarım, sizlerden ricam. Şimdi şöyle yaklaştırayım. Farkındaysanız birazcık e, yüksek sesiyle konuşuyorum. Çıkmazsa da gari ne yapayım, yapacak bir şey yok değerli takipçilerim. Sizlerden ricam, benim kanalımın ilerlemesi için e, tanıdıklarınıza, bildiklerinize WhatsApp'tan olsun, ondan sonra Instagram'dan olsun, Face'ten olsun benim bazı videolarımı paylaşırsanız çok sevinirim. Gerçekten bu B S M yaptığım videolarım falan var, e, köy videolarım var. Onları paylaşırsanız benim biraz ilerlememe vesile olursunuz. Yaz da geldi ya, yaz mevsimi de düştü. Tabii ki herkesin hakkı e, eşinin dostuna gidiyor. Herkes memleketini çekildi. İnterneti olan var, olmayan var. E, yurt dışındaykenler Türkiye'ye İzini geliyorlar. Tabii ki biraz izlenmelerim düştü. Zaten <clears throat> düşük izlenmelerim şimdi daha çok düştü. Ama tabii moralin bozuluyor mu diye sorarsanız ister istemez insanın morali bozuluyor değerli takipçilerim. Günlük video atmazsam aktif olmuyor. Haftada iki gün üç gün atayım desem e, benim içim sinmiyor. Haftada bir gün paylaşmıyorsun. Duruma göre bakarız. İnşallah izlenmelerimiz yükselir. Yükselmezse de haftada iki gün paylaşmayalım diyor Nursevim anne diyor. İki gün üç gün diyor paylaşmayalım diyor. İki gün paylaşan bir gün paylaşmayalım diyor. Bilmem artık ben de bakalım ne yapacağım ne yapmayacağım. Ee, bir bakacağız şöyle durumu göre. Benim de video paylaşmadığım gün bir türlü içimi sinmiyor arkadaşlarım. O yüzden nasıl bakalım olursa öyle bir şeyler yapacağız. Sizlerden ricam eşiniz dostunuza Instagram'da olsun, WhatsApp'ta olsun paylaşırsanız çok seviniriz. Bizler için çok hayırlı gidersiniz. Emek sarf ediyoruz ya. E, tabii ben sizlerle beraberim, hep beraberim. Sizlerin ağır ağır ilerlemeye çalışıyorum. Ama bu gari iki sene olduk arkadaşlar biz bu yolu çıkalı. Ee, bir türlü dediğimiz gibi keşfete düşemedik. Ne kanallar var. Ama adam dediğim gibi böyle hafiften bir video çekip keşfete düşüyor. Her şey nasip rızk meselesi diyeyim gari. Her şey nasibine rızkına oluyor demek ki. Yiyecek ekmeğimiz bu kadarmış diyeyim. Moralimizi fazla bozmayalım gari diyeyim arkadaşlarım. Evvel gün ben dutlu reçeli kaynatmıştım. Onun kavanozlarını iki gün ellemedim. Şimdi şöyle göstereyim. Dışlarını yıkadım. Ee, bir bezin üzerine koyacağım. Suyu da süzdükten sonra dolabımı kaldıracağım. Birazını Sedam götürecek. Biraz da bizim evimiz yeter. Yaz şeyleri başladı galiba. Şimdiden sonra reçeller, biber kuruları, patlıcan kuruları, tarhanalar, bulgurlar, her şeyler olur. Bu sene ben tarhana yapmayacağım. Geçen sene tarhanayı çok yaptıydım ben. Tarhanam çok. Annem dedi, ee, kızım sen tarhana yapma. Ben dedi yaşından kuyen annem karacak bu sene. Biraz da annemden yaşı hamur tarhanasını getirdim. Bizi yeterli. Ha patateslerimi soydum diğer takipçim. Tavamı koydum. Vallahi sizlerden çene duyayım diye. Bu yarına da benim videom yok. Hadi dedim videom başladı. Biraz da aşağıları çekeyim. Yaz günü ne denk gelirse çekiyorsun. Vallahi ben sizlerden razıyım. Rabbim de sizlerden razı olsun. Hoşgörüyle karşılıyorsunuz beni. Patateslerim sonra. Benim adam patates kızartmasını çok sever. Patateslerimi tavama atayım. Yağım herhalde kızdı. Ben patateslerimi falan tavaya atacağım da arkadaşlar. Nursevim anne sen aşağı in diyor. O kızartacak gale. Çünkü akşam oluyor. Çocuk da bir taraftan iş görüyor. Anne sen dedi in ben bakayım patatesimiz dedi. Azıcık da biber doğrayıvereceğim. Biberlerimi de çıkardım buraya. Yıkadım. Bunları da patatesi aldıktan sonra tekrar falan onu da başka bir tavaya koysun. Bir de onu kızartsın. Tripodum açık yere bakıyor da inşallah şöyle düzgündür.
Evet, şöyle patateslerimi koydum tavama. Patateslerim kızarıyor arkadaşlar. Buraya da biraz kırmızı biber, biraz yeşil biber yıkadım. Şöyle incecik kıydım. Burada patatesimizi aldıktan sonra Nursevim kızartacak. Üzerine de bilmiyorum domates ekler mi eklemez mi bilmiyorum. Şimdi davlumuzun ışığını çektiğim zaman bir taraftan da çayımın suyunu koyuvereceğim, aşağı ineceğim. Biraz aşağılarda işim var. İşlerimi ayarlayacağım aşağılarda değerli takipçilerim. Evet, bugün bizim kızartma türü yapılacak. Ee, oğlum isterse melemen yapacağım ona da. Buna da aynı şekilde domatesli, biberli ee, güzel bir melemen yaparım. Ona da çayın yanında. Bugün de böyle kahvaltı türü gibi olsun. Kızartmadır, melemendir, çaydır, salatadır derken aha, akşam yemeği hazır. Kavanozlarımın dışlarını yıkadım. Şimdi kurulacağın bezine, ondan sonra dolabı kaldıracağım. Dut reçellerim olmuştur arkadaşlarım. Hiçbirinin de kapağı Allah'a şükür e, akmamış. Bazen e, bu kapak şişme yaparsa, yukarı doğru kabarırsa kapak tutmamıştır. Ama şöyle içine doğru göçük olurduğu zaman kapak şıp kadar tutmuştur. E, tahminim kapaklar düzgün. Baktım şöyle kontrol ettim. Elimle açayım mı diye açılmadı arkadaşlar. Neyse, ben şimdi yukarı mutfağı yarım koyun ama e, biraz da aşağılarda çekim yapayım. Aşağılarımın işi de çok. E, bir, bir saat, bir buçuk saat aşağılarda işim var. Şimdi aşağılarımı inin. Kaldığım yerden beraber aşağıda videomuzu çekelim. Evet arkadaşlarım, bahçemizi çapaladık. Şimdi suluyoruz. Su motorunu açtık. Şöyle domates kabuklarını suluyoruz şimdi. Hemen böyle darıyı çapalıyor. Biz de burada su kesili kesili veriyor. Suyu bakmaya gitmişim. Az akıyor. <laughs> Delikli borudan akıtıyoruz. Şöyle. Yağmurlama gibi. Şu karığımızı suladık. Şimdi domates karığımız sulanıyor. Salatalık karığımı ben bir tarafına attım herhalde. <laughs> Bir tarafına atmamışım arkadaşlar. Bir tarafı olmuş. Çapaladım. Ondan sonra tekrar şöyle olmayan tarafına da e, tekrar saçtım. Bugün eşim salatalık çekirdeği aldı geldi. Bunu attık.
Sulanmadan dedim atayım, ondan sonra sulansın diye. Şöyle hem çapaladım hem de salatalık attım. Aynı şekilde burası da öyle. Ee, burası olmadı diyeyim. Burası biraz çamur denk geldi herhalde. Ee, bir tane iki tane köşelerinden çıktı. Gerisini tekrar attık. Şimdi eşimle beraber. Bir de şu köşede çıktı. Şurada. Fasulyelerimizi de çapaladık. Maşallah fasulyelerimiz de iyi bakalım. İnşallah Allah. Şey kelek. Karpuzunla kelek. Acır bulamadım. Şunlar da şu iki köken e, karagabak, dibinden döken karagabaklardan. Fasulyelerim de bunlar e, barbunya gibi enli fasulye. E, Fadime annemden getirdim Combuk köyünden. Buranın e, çekirdeği ayrı. Renkli çekirdek diyen enli fasulye. Aralarını da şöyle Sevim annem marul aşılamışmış. Onlar da şöyle yapraklarından koparıp gideyim Nursevim. Burada Alman aşağı fasulyesi. Güzel maşallah, iyi bakalım. Şimdilik diyeyim. Tabi verim verince belli olacak. Ha gene kesildi yalım su. Erdal da koyup koyup gidiyor ya. Su kesildi. Ee, motorumuzda su yok. Aa, kuyumuzda su yok. Fazla su yok. Burada son zaman aşıladım fidanları. Köy domatesi. İki karık. E, yarım bir bütün domates. Bir de yarım domates var. Yarısını salatalık aşıladım. Bir buçuk karık fasulyem var. Bir buçuk karık domatesim. Bir karık da salatalığım var. İki karık da biberim var. Biberlerimi önden çapalamıştım. Onlar tekrar otlandı. Ama sulanmayınca çapalanmayacak. Sert. Ee, bir karığı tatlı biber diyelim. Yeşil tatlı biber. Bir karığı fintos, e, dolmalık. Biraz da yeşil acı biberimiz var. Şimdi ben seviyorum da çocuklar yemiyorlar pek acıya. O yüzden fazla acı ekmedik. Şuraları da çapaladım. İki kök buraya da attım kabak. Şöyle göstereyim. Şurada yine elimi geçen domateslere aşılıya aşılıya verdim. Nanem e, çok otlandıydı arkadaşlar. Nasıl ot diyen size. Ganyaş deriz biz. Ganyaş otu diyen. Bunu sabahleyin çapasını, nanelerin kökünü vermeden. Vallahi nanelerim gözüldü ha. Gerçekten gözüldü. Çok güzeldi. Bakın be. Nanemin bir tarafı kurudu arkadaşlar. Bir şey göstermeye gelmiyor ekrana.
Bu eriğimiz de bayağı bizim kara erikmiş. Bakalım erince göreceğiz. Erimezse de e, nasıl erik olduğunu bilmiyoruz da. Şey yapacağız. Aşırı atacağız. Yeşil tatlı eriği aşıradım diyoruz. Bilmiyoruz artık bakalım ne şekilde olur. Annemin de bugün otunu atladım. Evimin önüne götürdüğüm gülümün işte burada biri. Vallahi ne güzel coştu bakın bir arkadaşlar. Dibini çapaladım. Suladım. Azıcık da ters koydum. Pembemsi gül açtı. Pek güzel. Bu evin önüne gidecek ama el arabayla gidecek. Dura koysun. Ona da kölgeye aldım. Buraları çapaladım. Bakın şöyle tertemiz. Bugün ikinci çapasını yaptım. Marullar kökünden yolmuyoruz. Şu dip yapraklarından Nurseyim alıp gidiyor. Ee, bir de tohumu dökülsün diye yolmadım. Birazcık erisin. Tohum dökülsün. Ondan sonra şeyden diye. Şuraya da bakalım ıspanak ettik. Olursa geçen ıspanak attım ben. Sulandı ya, tekrar sulanacak. Su dindi. Eşim çağırın gene. Su dindi. Kesildi su. Eşim çağırdım geldim. Bu da yok. Nereye gitti bilmiyorum ben. Akşamleyin bir uğrayışı koyuyor, bir uyuşu geçiyor. Vallahi koşturmayan iş yapıyoruz işte abi. Şunlar da enli yapraklı semizlik. Bunları aşıladım ben geçen gün. Birinin bahçesinden getirdim. Aşıladım. Enli enli pırasalarımız bakın. Ne güzel coştu. Biberlerimiz tuttu bakalım. İnşallah verim veri. Ya nereye gitti ki bu adam ya Şamlı? Koyup koyup gidiyor ya. Su dindi. Gördüğüm de onları doldurduk. Vişne ağacımız rüzgardan kırıldı da dibinden kestik. Aha bir dal coşmuş. Burası süpürge. Vallahi buranın motu nasıl baş oldu bilmem ben. Çok otlu. Ama nereye vuruyor ben vuramayacağım. Ha onlar kar. Bunlar karpuz.
Boy boy yapmış. Niye mi niye kim?
Ha, onlar yağmurdan sonra attırdı.
Böyle çıkıyor.
Geçen açık yolu verdim ben buzaya. Ellemedim vallahi baş edemedim. Ha ot bahçesi. Ha biberler iki kere çapaladım, daha bir daha çapalan, çapalanacak. Domatesleri bir kere çapaladım mı?
Of. Daha vurdu Zehra yenge. Pırasındasından kaldı aşılacaksan götür de aşıla.
Niye?
Pırasa.
Gene orada da var iki tane.
Ben galiba dikecek yerim yok bir.
Ne yok elmedim.
İki bağlamda evin önüne aşıladım ben. Yaprağı falan yenirsin.
Ben o akşam
Aşılamayacağım ben daha yeter ya. Dünya oluyor Allah'ın aşkına. İki bağlam, üç bağlam aşıladım, ikisi kaldı. Bizim de yonca neden tohumlanıyor bilmiyorum ben. Daha yeşermeden tohumlandı yine sunu bak bir. Bu ikinci biçim. Hadi kartal desen kartalası kalmadı.
Nereden? Onlar şu çizmekle var.
Ondan yonca güzel maşallah. Ne bileyim ben neden oldu. Burada da bizim ileyle düve var. Yonca attık. Vallahi yöngenden içiye gide eksik olma. İneğimiz katiyen kilo alma. Kurban ya. Düvemiz iyi maşallah bakın. Düvemiz danamız iyi ama ineğimiz kilo almıyor katiyen. Otları çöpleri yiyor yiyor. Katiyen kalori toplamıyor. Yarabbim yarabbim. Neyse bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Motorumuz durdu. Aha orada bizim motor da durdu. Aman benim zarifem de güzel yiyor. Gamdıkı gamdıkı. Yon, yoncamız da menekşe tarlası gibi olmuş. Tohumlanmış sanki pek çok büyüdü gibi. Yarısını biçtiler. Yarısı biçilecek duruyor. Güneş tanrı kabağından vuruyor. Şöyle elimi geriyorum da öyle çekiyor. Darımızın otunu bakın vallahi çapalanacak. Çapala çapala bitmiyor. Uy. Bunlar da yer elması. Yer elması var ya. Kışın yine yer elmalarından. Şu da elma ağacı. Ay. Bunlar da süpürgele. Geçen sene bir tane süpürgelerden halaza. Kendimiz ekmedik. Geçen sene dökülen tohumlardan. Erdal! Nereye gitti bilmiyorum vallahi yaşamıyor. Motor durdu. Bir çağırın gelin arkadaşlar benim. Gülüme de gölgeyi aldım ben de. Şöyle evin önünü geçireceğim ben.
Benim adam evin önüme odun boşaltmaya gelmiş. Dün kavak kestiler, bunun dallarını serdiler, geldiler. Römorklu duruyordu. Bunları boşaltmaya gelmiş. Hiç çaylak durma adam be. Kaşına gözün arasında gelmiş evin yanına. Ağırlayan kasayı devireceksin bakalım. Motor istop etti. Su motoru istop etti. Bir karı kaldı ya sulancı. Buraya da tel çekecekler, evin önüne direkt dikiyorlar. Gazlardan, tavuklardan alamıyoruz. Milletin gazından, tavuğundan alınmıyor. Her yer kapatıyor. Şurada benim olan benzin aldı. Benzin mi dayanacak motorların, mobiletlere? Akşamıcık birinden iniyorlar, birinden biniyorlar. Direkt çekiyorlar babasına. Evin önünü tel çekeceğiz. Şurada öbür evin önüne arkadaşlar. Vallahi gazlar, tavuklar süpüre süpüre halimize kaçıkıyor. Köyün gazı buraya geliyor. Kendi gazlarımız desen öyle. Şuna bak, kendi tavuklarımız. Halil'in atın çıktığı yere bakın. Ha biraz daha kölge geldim, buraları temizleyeceğim ben. Süpüreceğin akşam üzeri soğuklukta süpürmesi iyi oluyor. Siz de girin gal yerinize. Yürü. İki cucumuzdan bir horozumuz var. Üç, dört tane tavuğumuz, biri kayboldu. Birine de benim geçen Ali götürmüş güvercinle değişmiş gelmiş tavuğu.